Crazy Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar o çok beklenen olayı süper kahramanlardan Süpermen'i, yani kendimizi olacağız. Hiç vakit kaybetmeden şuradan eşyalarımızı alalım. Biliyorsunuz bu arada arkadaşlar şöyle bir bakalım etrafa. Çok güzel düzenledim etrafı. Hepsini kendim yaptım. Burada bizim bir piyanomuz var. Şurada bir arkadaşlar şöyle bir oturdum şöyle manzaraya karşı. Şurada bir şey vardı. Heykel gibi bir şey vardı. Onu buraya koydum. Arkasında da güneş falan ekledim. Şöyle bulutlar falan yaptım böyle tak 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 diye. Burada da arkadaşlar yılbaşı şeyimiz var. Kelebek uçuyor. İçeri kelebek girmiş lan. Burası arkadaşlar mutfağımız böyle. Neyse arkadaşlar bunu sonra tanıtırım. Belki arkadaşlar bu videoya 1000 like gelirse ve yorumlara süper tayfa ve Bay Doktor yazısı gelirse evimi göstermeye Bay Doktor gelecek arkadaşlar.
Evimi göstereceğim yani Bay Doktor'la birlikte. Şurada işte şeyimiz falan var, neyse. Dediğim gibi yorumlara süper tayfa ve Bay Doktor yazarsanız Bay Doktor videom gelecek arkadaşlar ve 1000 like lazım. Bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Evet. Zaman kaybetmeden geçelim. Şurada benim laptopum var. Yatıyorum burada arkadaşlar. Böyle biraz bilgisayara bakıyorum falan. Şurada da bir iskelet şeyimiz var. Her neyse ben evi tanıtmayayım ya. Ben size evi tanıtırım. Şuradan eşyalar alalım. Şimdi bize süper kahraman yapmak için ve diamond lazımdı sanırım. Bunlar lazım. Yellow Torch, Nether Star çok lazım arkadaşlar. Şu var ya çok önemli. Sakar'la birlikte bulduk biz bunu. Şunu koydum. Başka neyse lazım olursa geliriz. Buradan Golden Apple falan. Bunlar şeyimiz zaten. Arkadaşlar üst kat yaptım şöyle bir. Siz de şok olacaksınız. Çıkıyorum o zaman. Oo, yavaş yavaş çıkalım. Hop. Hiçbir şey yok değil mi şurada? Hoppa. Arkadaşlar nasıl olmuş? Şu heykelin bir tanesi burada vardı da büyük ihtimal gitti. Arkadaşlar bu bildiğiniz gibi bir önceki videoda Hero Maker vardı, yapmıştık. O arkadaşlar ister açalım. Hop. Program çevrim içi. Abi çok heyecanlıyım. Süpermen olacağız. Düşünsenize. Zaten biz Süpermeniz. Bir de üstüne bunu Süpermen olacağız. Mükemmel. Açıyorum direkt. Şimdi arkadaşlar